Herkese selam beyler. Ben Mete. Bir tane video çekmiştim geçen. Counter Strike videosu 40 kişi falan izlemiş. Gerçekten güzel. Videoyu çektim az önce. Şimdi ikinci kez çekiyorum. Video şey olmuş. Yani çekmişim de ekran yamuk çıkmış. Onun için şey yaptım. Tekrardan başlattım şimdi. Dediğim gibi Counter Strike videosu 40 kişi falan izlemiş. Gerçekten güzel. 40 kişi izlemişti yani, gerçekten güzel. İşte bize çekiyoruz beyler videosunu. Server IP bırakacağım, isterseniz gelebilirsiniz. Başladık şöyle oyunumuza. Sana düştüm. Düşedim ben. Neredesin? Buradasın. Tamam. Ah ulan. Ay ay. Yani şu arkaya koymuş şarkılar yüzünden iki defa telif yedim ya. Allah, iki defa telif yedik ya. Arkaya koymuş şarkılar yüzünden. O kadar lan oğlum, yukarı çıkmayın ya. Bu şart mı ya? Gördüm. Hadi bakayım, beyni koptu adam. Ben daha başlamadım. Şunu sağ tarafa alalım ilk önce şöyle. Sağ tarafta oynayalım. Bu benim silahım. Benim silahım AK ya. Bana AK lazım. Ama olmuyor böyle. Bak. Bir ES atalım. Bilemedim kaç yolu. Aa, şimdi bitti. Hadi gel. Şimdi gel bakayım ne olur. <laughs> Arılar. Bilemedim kaç yolu var, hava var. Ben hayret çabalasam da anlatmaya oldu. Var. Lan lan lan. Kolaydı. İşte dediğim gibi AK benim silahım. Kimse AK'ye laf atmasın. AK adamdır. Şuraya bir bomba atacağım. Dikkati dağılsın. Şuraya bir... Lan oğlum atma işte o mermiyi ya. Bir yere çıkacaktım da. Sıktı ya. Alırsın koçum. Alırsın onu. Helal. Helal. Nasıl sinek alayım, vurmayın. Sinek alayım ya. Sinek alayım diyecekti galiba da neyse. Bize işlemez. Lan çıkamadım. Yollayın şunu. Çabalasam da anlatmaya oldu olanlar.
Hayırdır? Sıkıntım vardı. Eyvallah kanki. Eyvallah. Flash'ımızı atalım. Ya of, helal. Arkadaki şarkıyı kaldıracağım. Çünkü şey yiyoruz sonra, telif yiyoruz bakın. Zaten göstereyim şunu, iki tane telif yemişiz, başka daha yemeyelim. Şöyle ortaya alalım şunu. Devam. Lan AFK'ydık, AFK. AFK'ydık. Şimdi gel. Öperler. Hadi bakayım. Nopsun kardeş. Aynen. Taşıyoruz yine. Aynen öyle. Alacağım seni şimdi, gel bakayım. Çık bakayım o kadar. Çık hadi. Demek bomba alacağım. Ben kırayım senin yerine. Çıkmak için buradan çıkacaksın gene. Mucuk. Ay ay. Yine koyuyoruz millete beyler yani. Yine sıkıldım ben gene çok iyi oynadığım için. <laughs> Tamam, çık oraya. Ah be. Çıkamadım ki oraya da ya. Helal. Vallahi helal. Helal. AK'ye geçelim. Buradan silah aldın sanki, ses geldi. Burada değil.
Bakalım neredesin? Anından tam da sıkacaktım ha. Yani arkadaşlar koymadan da bu oyun oynanmıyor ya. Şarkı koyalım arkadaşlar. Oyun ekranı da böyle düzlenmiyor ki. Heh. İnşallah düz yapmışızdır oyunu. Şöyle yapalım. Açalım şarkımızı. Açalım ya, şarkısını oynayamıyorum ben. Yani ilham diyor. İlham geliyor. Burada Discord'umuz var. Discord'a gelebilirsiniz. Şöyle lan oyuna girdik.
I have the new one.
And?
I think she has potential.
Boş yapma, şarkıyı aç. Yine oyun ekranını ortaya al. Tamam. Devam. Abi nasıl ya? Allah Allah. Gerçek bir oyuncu görmek istiyorlar. Ya oynamıyorum tabii daha. Herkese aynı gücü kullanmıyorum. Çünkü tek yer. Tek yedik. Ay ay. Peki ya sonra? Helal. Allah bizim adam demiştim. Olsun, güzel vurdu, helal. Yük. Abi AWP yok mu ya?
Yağmur arttırdı şiddetini. Yürüdüm yürüdüm,
Çizgili yollara düştüm. Düştüm. Çık oradan hadi bak. Hayat arabamı sürdüm. Kendimi kaçırdım öldüm. Gördüm. Ben kendimizi mi attık? Pançoyu atacaktım ben, yanlış atmış.
Üzerime umudumu örttüm. Yağmurun üzerine yürüdüm, söndüm. Bir mum gibi öldüm. Kendimi uçurumlara sürdüm.
Gördüm.
Koydum omzuma yüklerimi. Ve yağmur arttırdı şiddetini.
Heh, tamam. Yaptım sonunda.
Nasıl anlatsam anlarlar.
Millet abi adam hariç her yere gitti ya. Çabala. Bu map'te oynayamıyorum. Ben oynarsam Fly Snow'da oynarım. Burada oynayamıyorum. Burası Snow. Ben Fly Snow'da oynayamıyorum. Sen Ice World'de falan oynayamıyorum. Ice World'e alışım çünkü.
Sana bir hile olduğun için bir güzel bir şey yapalım bakalım. Güzel bir şöyle banlayalım seni. Şuraya şöyle küçük şey yapak. Hadi bakayım. Banlayalım seni, bir daha gelme buraya. Hileydi adamda, aim vardı zaten. Geldiği gibi de adam aim'i verdi sağ olsun. Hiç şüphelenmeden TV almadan banladı. Baksana. Bir de benim kanal oyun kanalı da ben genellikle Counter oynayacağım. Çünkü yani ben bu kanalı serverdaki Simple diye birisi var. Yani onunla falan oynuyorum genelde. Yani kanal benim değil de klanımızın kanalı olarak geçsin istiyorum. Öyle yani beyler. Oynuyoruz işte, bizim tek atıyoruz. Tek atıyoruz yani tek. Bakın şimdi. Çık oradan, çık oradan. Çık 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 çık. Lan oğlum bak. Bak kaşınma. Abi ya. Bak. Benim map'im Ice 4 abi. Ben sadece Ice 4'te oynuyorum. Ben sadece Ice 4'te oynuyorum. Ben oraya alışayım çünkü. Kimse bana demez. Niye oynayamıyorum? Ben sadece oraya alışayım abi.
Yak.
Hayat bir gün, o gün bugün bro.
Kimse için değmez be, takma kafana be bro. Önüne geçebilecek imkanı yok. Işıklar sönünce karanlık oluyor off. Hey. Gecenin içinde geceler kadar uzun. Olur acıların acımaz acıtır ah ya. Dağ gibi
Ne ya, bomba. Niye bomba atıyor ki şimdi?
Şöyle iki lafın arasına bir dal. Çünkü korkunun ecele faydası hiç. Hiç, hiç, hiç.
Ice 4 olsa var ya, yaşatmam yaşatmam. Yaşatmam, hile diye ban, hile diye şey yaparlar.
Ne oldu diye
Hile diye giderler kurucuya söylerler. Ve kurucu benim, sıkıntı yok.
Dalıp çıkıyorum arada. Nefesimi tutuyorum bu arada. Bir
Nerede iki arada nedenim bu benim. Arkana bakma la, öndeki benim.
Yolumu kesmek isteyen o hayduta söyle ki çetin
Çetin cevizin biriyim. Evet.
Hayat bir gün, o gün bugün bro. Kimse için değmez be, takma kafana be bro. Eline ne geçer aklına birinden kurtulsan öteki Yerinden çıkacak gibi olsa da kalbim Hiç bitmeyecek gibi olsa da halim neyse.
Öteki dadanır o. Neyse.
Gerilim Tellere değerek geçtim neyse. Ucuz atlattım ama bana pahalıya patladı ama neyse.
Ama patladı ama neyse.
Yerinden çıkacak gibi olsa da kalbim neyse. Hiç bitmeyecek gibi olsa da harbim neyse.
Hiç bitmeyecek gibi olsa da harbim neyse. Lan Allah.
Gerilim dolu tellere değerek geçtim neyse.
Aldık güzel. Neyse.
Ucuz atlattım ama bana pahalıya patladı ama neyse.
Ne patladı ama neyse.
Dillerin yalanlarından, iftira bataklarından, ringdeki prangalardan cana tak etti neyse.
Dillerin yalanlarından, iftira bataklığından. Can atak etti neyse.
Dillerin yalanlarından, iftira bataklarından, ringdeki prangalardan cana tak etti neyse.
Dillerin yalanlarından. Tamam lan. Yavruyor.
Kafası kuma gömülü deve kuşu kalk.
Çok kaşındım.
Kafanı kaldır ve olanla bitene bak.
8. Neredesin? 6. Gel bakayım.
Ne çok konuştum az anladı onlar hep ah.
3'e 1 diyor ya adam. Tek.
Rüzgara sallarım yumumu bak.
Oğlum ben seni teke tekte alırım da bu map'te iş.
Peşinde koşuyor elinde küreği.
Ağaçlarda teklerim sen de.
Hani de iyiydi mangalda yüreği. Hani de iyiydi mangalda yüreği. Vaktini doldurdu açtı ya süreyi. Yumruğu kafama salladı kırıldı bileği. Maalesef insanın çoğu düşük bütçeli filmler gibi çoğu. Hızlı tırmanmak ister basamakları kaybeder varı ve yoğu. Hisseder yazla bahara musallat olan o kesici soğuk. Arkası görünmez camları bu. Üzgünüm gönlümde balisi yarıda kesilen kuş.
Yapamadık lan AMXOP. He.
Hayat bir gün o gün bugün bro. Kimse için değmez be takma kafana be bro.
3v1 diyor ya. Gıcık oldu. Tek yiyecek şimdi.
Eline ne geçer aklına takarak ha. Birinden kurtulsan öteki dadanır o.
Bir şey demiyorum. Tek yiyecek falan derken şakası sanıyorum da.
Yerinden çıkacak gibi olsa da kalbim neyse.
Ben bu map'te oynayamam.
Hiç bitmeyecek gibi olsa da harbim neyse.
Ice 4'e alışayım derim bitti. Nokta.
Gerilim dolu tellere değerek geçtim neyse. Ucuz atlattım ama bana pahalıya patladı ama neyse. Yerinden çıkacak gibi olsa da kalbim neyse.
Beni alamazsın kolay lan.
Hiç bitmeyecek gibi olsa da harbim neyse. Gerilim dolu tellere değerek geçtim neyse.
Oyunu bilmiyorum birader. Ben bilmiyorum oyunu.
Ucuz atlattım ama bana pahalıya patladı ama neyse. Dillerin yalanlarından, iftira bataklarından, ringdeki prangalardan cana tak etti neyse. Dillerin yalanlarından, iftira bataklarından, ringdeki prangalardan cana tak etti neyse.
Ben bu nasıl yapalım ya? Allah Allah. He. Kullanmayı unutmuşuz ya.
Yapın oylayın bakayım bir. Şunu kapat. Discord açık kalsın. Ekranı düzelt. Devam. Sonuç neymiş? Tamam, değişiyoruz şimdi bir saniye. Map menü. Iceberg var. Şimdi görün bak. Benim oynayışım şimdi görün. Allah oyundan çıktık lan, elim çarptı. Ben tekrar düzeltelim. Devam. Şimdi bittin sen. Şimdi gel bakayım. Şimdi gel bakayım bana ne oldu. Elime geçme tek yersin. Elime geçme tek yersin. Bunlar doğduktan 5 saniye falan. God var bunlarda. God 5 saniye falan ölmüyorlar. Doğduktan 5 saniye sonra. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ben bu map'te iddialıyım, tek atarım. İddialıyım abi. Yok öyle abi olmasa olmaz mı? Bulurum ben. Takım değişelim. Tamam benim. Yo'ya göstereceğim ben nasıl oynadığımı bir saniye. AWP yaşam kaynağı. CT geçiyorum. Tamam. Yine teröriste ben pro veriyorum. Şimdi beni öldürün de göreyim hadi. Şimdi beni öldür. Şu AWP'yi bir alayım. Aha, başlamayın. Al 360. Kafana sıkarım derim. Beynini dağıtırım vallahi. 3'e 2 demek güzel.
Ne oldu? Vuruyor size. Ben dedim. Bak ben dedim bu map benim. Ben bu map'te <laughs> adam terörist attık ya, onun için espri yapıyor. Kusura bak. Kusura bakma, öyle kalacağım. Scanters. Helal lan. Vallahi helal. Rakibi ağlatıyoruz. Rakip ağlatıyoruz işte rakibi, görüyor musun? Güzel. 8 can kaldı. En sevdiğim. 8 can ve 2'ye 1. 8 HP vardı ya. Al bu 1. Bu da 2. Bu da 2 kardeşi ya. Oynuyorum ben bu oyunu beyler, kusura bakmayın. Ne oldu? Dedim ben bu map'e. Ben bu map'e alışım ya. Bu map'te oynarım. Al sana koyarım bir tane. AWP ile harcarım ben. AWP ile, AWP ile. Güzel. Evet. Evet. Bakıyorum da ağlıyorsunuz. Çık bakayım ne oluyor. Çık çık. Aferin adam ol. Vay, öldürdünüz mü adamı? Tam, tam sıkacaktım. Elim kaşındı. Elimi sıkacaktım. <laughs> Elimi kaşıyacaktım. Adam geldi vurdu lan. Ay dedin demek. Göreceksin sen şimdi. Bir. Arkalamaya mı geldi? Tedirgindi. Tedirgin oldum. Neredesin? Buradasın.
Çık ama karşıma. Burada. S. Tek tek kalınca arayacak mısın? Evet. 1 2. Ama map alışım demiştim. Bu yardık. Lan lan fazla döndük. Ses vermiyor ha. Ses vermiyor. Tam olarak karşıma çıkacak. Burası tamam. Neredesin bakayım? Gel. Gel. Hadi bakayım. O silahı değiştirmesen belki öne alma şansın vardı. GC nereden? Abi ses kasıyor. Ses. Adamın geleceğini gayet güzel sesinden anladım. Adam orada silah değiştirdi. Sesini duydum. Oynuyoruz. Güzel. Nasıl ses? Ben shift. Silah değiştim. Shift'e basıyorsun da silah değişmişti. Helal. Helal. Aldım beni. Bak bak bak, o da AWP almış bak. Bak bak. Al işte. Senden bu beklenir. Gel AWP. Gel bakayım AWP'ye. Gel AWP'ye gel. Sıkması kolay. Yanına gelip pompayla sıkabilirsin, evet. Beni de AWP'de yenemez. Yani avantaj avantaj. Çık bakayım oradan.
Helal. Güzel. Of, reflekse bak. <laughs> O neydi lan, refleks efsaneydi. Bakayım neredesiniz? Ses veriyorum ama hadi gel. I'm Pro'da. I'm Pro aktif şu an. Şu anda. Burada. Burada bir yerde sanki sesini aldım. Burada mısın? Burada değilsin. Tamam. Hadi ama ben neredesin? Burada. Al. Beynine vurun mermi. Mermiyi değiştirelim. <laughs> Aynen korktuğunu ben de hissettim hakikaten. Buradan yok. Güzel. İlerleyelim. İkisi de best. Gel bakayım. Güm. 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 Oğlum bunu arkaladılar. Burada. Ya nasıl gördün? Allah'ın seversen nasıl gördün? Ses vermedim, bir şey vermedim. Arkamı. Ses vermedim, bir şey vermedim. Geldim beni vurdun. Al işte adam AWP. İşte. Heh. Lan dur, gözüm kaşıyor. Aynen. O vuruştan sonra benim 360'lar ne olacak? Öyle vurmak kolay. Ben 360 atıyorum senin beynine.
Hı hı. Çıkmayın karşıma 360 yersiz. Ulan sana yeter, bir tane 360 atacağım şimdi. Ah lan acıyor ya, gıcık yapıyorum. Video kaç dakika olmuş ya? Uykum geldi vallahi. Kaç dakika olmuş? 28 dakika. Yeter herhalde beyler bu video size. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.